Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci videomuzda karşınızdayız. Bu videoda sizlerle paylaşmak istediğim birkaç ipucu, taktik ve strateji olacak. Öncelikle bak oyuncumuzun saldırısını inceleyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi savunmalar merkezde, köy binası da merkeze yakın bir yerde. Kalan toplayıcılar ve kışla çevreye dağıtılmış bir vaziyette. Devler için uygun bir köy. Öncelikle klan kalesini boşaltmış. Ardından devleri göndermiş. Arkadaşlar dev kullanıyorsanız şayet savaşa giderken kullanacağınız büyülerden minimum 3 ise maksimum büyü hakkınız, ikisi şifa olmalı. Şifa büyüsüyle gerçekten çok çabuk savunmayı yerle bir edebilirsiniz. Devleriniz fazla zarar görmeden. Ayrıca belirtmek istediğim, ilk videomda da söylemiştim. Klan kalesine giderken 6. seviyem şayet mümkünse balon atılması. 6. seviye balon yoksa 5. seviye binici de gerçekten iyi iş görür. 1. seviye, 2. 3. seviye için aynı şeyi söyleyemem ama 5. seviyeye ölümsüz diyebiliriz neredeyse. Savunmalar gayet güzel halletti devler. Biniciler hala hayatta bakın. Ejderler geldi arkasından. Gayet güzel. Tereyağından kıl çeker gibi 3 yıldız alınmış bir savaş. Ardından okçular çevredekileri topluyor.
Düşük seviyeli arkadaşlar için dev seçimi gerçekten iyi bir seçim. Yalnız deviniz 3'ün altındaysa pek yararlı olabileceğini söyleyemem. Temiz bir 3 yıldız. İkinci göstermek istediğim video Eren adlı arkadaşımızın saldırısı. Gerçekten talihsizlik aslında diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Çünkü herkesin bildiği bir gerçek var. D bombalarının binicilere daha fazla hasar vermesi ve Eren arkadaşımızın da binicisinin seviyesiz olması. Ayrıca şifa büyüsünü geç atmasından dolayı 3 yıldız rahatlıkla 3 yıldız alabileceği bir köyden 1 yıldız aldı. Onun savaşını inceleyelim. Böyle bir köyde klan kalesini dışarı çıkarmak için okçu iyi bir tercih olmaz. Çünkü klan kalesinin sınırını görmesi lazım. O yüzden en azından bir tane biniciyi heba edip klan kalesinin sınırının içinde girmesi lazım ki içerideki dışarı çıksın. Arkadaşımız burada biraz zaman kaybetmiş. Hızlandıralım biraz. Evet, en sonda biniciyi göndermiş. 30 saniye geçmiş fark ettiyseniz. Köşeye çekiyor. Evet, binicileri göndermiş. Şimdi arkadaşlar binici düşmanı köy yapmak istiyorsanız, şimdi bildiğimiz bir gerçek var ki binicilerin ilk hedefleri savunma. O yüzden savunmaların aralarına tuzakları yerleştirmek gayet mantıklı ve akılcı bir yöntem olur. Ki bunu da şimdi göreceğiz. Siz de şayet böyle bir şey görüyorsanız, böyle bir boşluk ve arada duvar yoksa barbar atabilirsiniz, okçu atabilirsiniz, bir şey atabilirsiniz. Öncelikle burayı boşaltmanız lazım. Bakın binicileri göndermiş, bütün binicileri. Boşaltmamış olsa bile en azından bakın çoğu binicinin canı yarıya düşmüş, görüyorsunuz. Şifa büyüsünü biniciler bu tarafa gelmeden basmalıydı. Unutmamanız gereken bir gerçek var ki askerlerinizin bulunduğu yere atmayın şifaları. Bir sonraki gideceği yeri düşünüp o şekilde gönderin.
Bakın bütün askerler gitti. Bütün biniciler gitti. Yani rahatlıkla 3 yıldız alması gereken bir savaştı ama biraz acemiliğine geldi. Hızlandıralım. Evet, diğer göstermek istediğim bir savaş. Yine düşük seviyeli bir arkadaşımızın güzel bir taktik. Düşük seviyedeki arkadaşların uygulamasını gerçekten tavsiye ediyorum. Alkan oyuncumuza saldıran Zomba isimli rakip oyuncunun saldırısını izleyeceğiz. Şimdi bakın. Hava savunması alt seviyedeki oyuncular için önemli. Niye önemli? Savunma için değil, düşman askerlerini savurmak için önemli. Çünkü ilk önce muhtemelen dev gönderecekler. Devler de ilk savunma silahlarına gittiği için duvar dışındaki hava savunmasına gidecek. O yüzden bütün savunmalar devlere saldıracak. Devler de seviyesi düşük olduğu için dayanmaları muhtemel değil. Hızlandıralım. Evet, Şimşek Klan Kalesi'ni iptal etmek için Şimşek güzel bir seçim ama burada yanlış yere atılmış bir şimşek var. Klan Kalesi'ni temizlemiş. Evet, devler geliyor şu anda. İkinci seviye devler. Çok rahat rahat bir şekilde aldı savunma. En azından hava savunmasının tekini dışarıya koyup çevresine dev bombası ya da savunma gereçlerini yakın tutarak yıldız vermeme şansınız artar, başarı elde edersiniz arkadaşlar. Yıkıcı seçimi de çok yanlış olmuş. Hızlandıralım. Evet, yıldız alamadı burada.
Evet, bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.